Hepinize merhabalar arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Instagram hile nasıl yapılır onu göstereceğim. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Fazla uzatmayayım. Arkadaşlar ilk önce Google'a girip Instamark, şöyle Instamark takipçi hilesi yazıyoruz. Ondan sonra şu gördüğünüz kalpli olanları hepsinde oluyor bu takipçi hilesi. Şöyle aşağı doğru göstereyim. Hepsinde oluyor, hepsinde. Kusursuz çalışıyor yani. Mesela takipçiniz 990 mı? 1000'e tamamlamak istiyorsunuz. Hemen tamamlayabilirsiniz. Şunun birine girelim. Bunu ben en son ziyaret ettiğim için başkasına gireceğim. Şöyle girelim bir tanesine. Buradan Instamark giriş yap diyelim. Ben videoyu duraklatıp şifrelerimi girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Giriş yapmak istiyorsanız kendi hesabını, orijinal kullandığınız hesabı değil, fake hesap açıp ondan deneyebilirsiniz. Öyle daha iyi oluyor. Sizin için daha kullanışlı olur. Giriş yap diyelim. Benim şifrem yanlış olabilir. Düzeltip geliyorum. Tekrar giriş yapıp geri döndüm arkadaşlar. Instamark'ın kendi orijinal sayfasına girdik. Buradan görmüş olduğunuz gibi 25 artı diyor. Takipçinin üstüne tıklayalım. Ben ilk öncelikle kendi hesabımın takipçisini göstereyim. Kendi takipçimin görmüş olduğunuz gibi takipçi sayısı 747. Bunu deneyip göreceğiz. Buraya kendi orijinal hesabımın ismini yazdım. Hesap ismini. Kullanıcıyı bul dedim. Kullanıcıyı bul dedikten sonra takipçi sayısını 70 yapabiliyoruz. Ben 50 ile başlamak istiyorum. Gönderim başlat dedim.
Arkadaşlar daha kolay yapmak istiyorsanız Instagram'dan fake hesap açıp şifrelerinizi bir yere kaydedin. Oradan giriş yapıp daha rahat giriş yapabilirsiniz. Şu an takipçilerimiz gönderiliyor. Gönderildikten sonra beraber girip takipçi sayımıza bakacağız. Arkadaşlar muhtemelen 50 takipçi değil de 30-45 takipçi civarında gönderiyor. Ama kullanılabilir bir uygulama. Günde 45-45 yükseltirseniz 1000 2000 yapabilirsiniz takipçinizi. Şu an 22 oldu, 23 oldu. Arkadaşlar siz inanın şey olmasın diye kanıtlı olarak gösteriyorum. Bakın şöyle göstereyim. Benim orijinal hesabımda gelen takipçileri buradan görebiliyorum. Dilerseniz arkadaşlar videoyu duraklatıp beklemenizi sağlayıp bir bakıp gelelim. Videoyu burada duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, gönderim tamamlandı. Sayfanın bir güzel özelliği daha var. Beğeni gönderebiliyorsunuz. 75 beğeni. 500 Instagram kayıt, 250 Instagram hikaye görüntülenmesi, 250 kayıt, 250 görüntülenme. Yani videolarınıza yorum falan yapabiliyorsunuz. 25 yorum. Mesela buradan gönderinin URL'sini kopyalayıp buraya yapıştırıp buradan gönderinin beğenisini yükseltebiliyorsunuz. Ortalama bu da 25-30 yorum oluyor.
Evet arkadaşlar, göndermemiz tamamlandı. Dilerseniz Instagram'ımıza girelim. Biliyorsunuz ki 747 takipçimiz vardı. Takipçi sayımıza bir bakalım isterseniz. Ben şöyle sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz olduğunuz gibi arkadaşlar, 760'a yakın takipçim oldu. Böyle yaparak takipçi sayınızı yükseltebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güle güle.